Fransızca onu düşünüyorum derken j'y pense mı yoksa je pense à lui veya je pense à elle mi demeliyiz? Aslında bu üç cümlenin çevirisi de onu düşünüyorum. Ama aralarında bir fark var. J'y pense dediğimizde oradaki pronom y cansız bir varlığın yerine geçiyor. Yani penser à quelque chose durum olması lazım. Bir şeyi düşünmek, birini düşünmek değil. Cansız bir varlık söz konusuysa onu düşünüyorum derken j'y pense diyoruz. Örneğin, j'ai un examen demain, j'y pense tout le temps. Yarın bir sınavım var, sürekli onu düşünüyorum. Onu derken burada neyi kastediyoruz? Sınavı. Yani cansız bir varlık. O yüzden de j'y pense dedik. Ama je pense à lui dersek mesela onu düşünüyorum derken bir kişiden bahsediyoruz. Bahsedilen kişi bir erkekse je pense à lui, bir kadınsa je pense à elle diyoruz. Örneğin, mon frère est à l'hôpital. Je pense à lui tous les jours. Erkek kardeşim hastanede, her gün onu düşünüyorum. Burada je pense à lui yani onu düşünüyorum derken canlı bir varlıktan bahsediyoruz. Mon frère erkek olduğu için je pense à lui dedik. Bir örnek daha vereyim. Elle est partie étudier à l'étranger. Je pense à elle tout le temps. Yurt dışında okumaya gitti. Sürekli onu düşünüyorum. Burada bahsettiğimiz kişi elle yani bir kadın. O yüzden de onu düşünüyorum derken je pense à elle dedik.